Herkese Canbolat Hukuk kanalından yeni yılın ikinci haftasında merhabalar. 2024'ün başında Canbolat Hukuk kanalı olarak eğitmenlerimizle her yıl ve her hafta yılın içini dolduracak şekilde güzel uygulamaya dair videolar yapacağımızı, bilenin bilmeyene, olanın olmayana borcunu ifa noktasında ilmin zekatı olarak hem meslektaşlarımızla hem vatandaşlarla uygulamada en çok karşılaşan sorunların davalarını, hukuki konularını aydınlatmaya gayret edeceğimizi söz vermiştik. Biz bu sözümüzde durmak üzere yeni yılın ikinci haftasında da bu güzel videoyla önemli konu olduğunu düşündüğümüz, insanların ardında bıraktığı miras kalan gayrimenkullerin kiraya verilmesi sorununu kıymetli meslektaşım ve ofiste beraber çalışma arkadaşım Avukat Gözde Duygulu Hanım'la beraber bu hafta ele alacağız. Kısa bir video, 10 dakikada hukuk üst başlığımızda yaptığımız videolardan yaklaşık 10-13 dakika arasında bu videoyu tamamlayacağız. Ama önemli bir konu olduğunu düşünüyoruz. Şöyle ki her yıl ülkemizde çeşitli sebeplerle insanlar hayatlarını kaybediyorlar. Doğal ölüm, ecel dediğimiz, bazen Allah korusun depremler, afetler, seller, trafik kazaları ya da başka sair hususlarla insan hayatı son buluyor. Ama insan hayatının son bulmasıyla mallar da onunla beraber defnedilmiyor. Hal böyle olunca arda kalan mallar dediğimiz terekenin kalan mirasçılara teslimi sırasında bazen çok mirasçı varsa uzlaşmazlıklar çıkıyor. Bu uzlaşmazlıkların başını da miras kalan mallar eğer gayrimenkulse kiraya kaça verelim, kim verecek, kirasını kim alacak problemleri oluşturuyor. Bu hafta bu videoda bunlara cevap vereceğiz. Gözde hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Avukat Gözde Duygulu, Sayın Meslek Büyüğüm Eyüp Sabri Canbolat Bey ile bugün Sabri Hocam'ın da bahsettiği üzere Türkiye'de miras kalan gayrimenkullerin kiraya verilmesi sorununu, böyle bir durumla karşılaşıldığında nasıl bir yol izlenilmesi gerektiği hususlarını bu videoda kısaca izah etmeye çalışacağız.
Evet, önemli. Çünkü insanlar gidiyor ama ihtilaf bitmiyor.
Evet.
Bazı hayırsız abiler oluyor. Ablalarından, kardeşlerinden habersiz kalan kıymetli kiradaki gayrimenkullerini, kiralarını kendileri alıyor. Öyle oluyor ki haber vermeden yurt dışında çok Türk vatandaşı var. Gurbetçi diye tabir ettiğimiz bizim vatandaşlarımız. O vatandaşların Türkiye'de annesi babası vefat edince Türkiye'de kalan kardeşleri bu malları onlardan habersiz kiraya veriyor. İşte burada mülkiyet problemi ortaya çıkıyor. O zaman yavaş yavaş soru soru başlayalım. Kısaca 10 soruda konuyu bitireceğiz. Elbirliği mülkiyet denen bir şey var. Bu elbirliği mülkiyetiyle başlayalım. Ne demek bu?
Şimdi ve elbirliğiyle mülkiyetin tanımını yapmadan önce şöyle bir giriş yapmak istiyorum.
Bilindiği üzere miras bırakanın ölümüyle beraber terekede bulunan taşınır ve taşınmaz mallar ile borçların tamamı mirasçılara intikal ediyor. Terekede bulunan taşınır ve taşınmazların, yani bütün miras mallarının mirasçılara intikaliyle beraber mirasçılar arasında el birliğiyle mülkiyet dediğimiz bir mülkiyet türü meydana geliyor. Peki şu an soruyu yanıtlayacak olursak, el birliğiyle mülkiyet dediğimiz şey nedir? El birliğiyle mülkiyet, yani iştirak halinde mülkiyet dediğimiz şey, paydaşların, ortakların bir malın, miras kalan malın tamamına paylar belli olmaksızın el birliğiyle malik olduğu mülkiyet türüdür. Aynı zamanda Türk Medeni Kanunu madde 701'e 2'de de tanımı yapılmıştır. Tanımı şu şekildedir. El birliği mülkiyetinde ortakların belirlenmiş bir payı olmayıp her birinin hakkı ortaklığa giren malların tamamının yaygındır şeklinde tanımlanmıştır. Bu yaptığımız el birliğiyle mülkiyetin tanımıdır.
Bir de bir başka mülkiyet türü var. Bizi dinleyen vatandaşlarımız, hukuk öğrencileri açısından. Paylı mülkiyet. Peki paylı mülkiyet ne?
Şimdi paylı mülkiyet dediğimiz şey ise maddi olarak bölünemeyen bir malın üzerinde paydaşların pay oranlarının belli olduğu, hangi oranlarda malik olduğunu bildiği mülkiyet türüdür. Paylı mülkiyetin bir diğer adı ise müşterek mülkiyettir. Müşterek mülkiyette her bir paydaşın pay oranı belli olup kesin bir anlaşma yoksa paylar eşit olarak kabul edilir. Evet.
Şimdi öyle bir şey ki meslek hayatımızda çok görüyoruz biz bunu gözde. Sen de yaşıyorsun. Bazen insanlar mezarın başında arkada kürek sesleri, dualar okunuyor. Tam o sırada avukatı arıyor. İşte bankada parası kaldı, çekebilir miyiz kredi kartından? İşte tapuda malı kaldı, burada birisi sordu kiraya almak istiyor, hemen verebilir miyiz diyor. Böyle durumlarda mirasın intikaliyle mirasçılar arasında hemen bir mülkiyet birlikteliği oluyor mu? Ya da bunu tapuda nasıl rızayla mı çözüyorlar, nasıl çözüyorlar?
Şimdi videonun başında az önce de izah ettiğimiz üzere miras mallarının miraslara intikaliyle beraber öncelikle el birliğiyle mülkiyet dediğimiz mülkiyet türü meydana gelir. Tabii ki
Doğal olarak kendiliğinden geliyor.
evet, yani bu miras malı intikal ettiği an doğan mülkiyet türüdür. El birliğiyle mülkiyet dediğimiz şey. Ancak tapuda tüm maliklerin rıza göstermesiyle, tapuda tüm mirasçıların rıza göstermesiyle veyahut da mirasçılardan birinin sulh hukuk mahkemesinde açacağı bir dava ile el birliğiyle mülkiyetten paylı mülkiyete geçiş yapılabilir. Yani payların belli olmadığı mülkiyet türünde paydaşın payının belli olduğu mülkiyet türüne geçiş yapılabilir.
Çok güzel. O zaman biraz daha konunun içine girelim ve yaralamış olalım. Diyelim ki sorumuz şu olsun vatandaşa ağzından sorar gibi. Bize gelen Instagram'daki sorularda da çok oluyor. Miras kalan bir gayrimenkulün el birliği mülkiyeti halinde ve paylı mülkiyet halindeki durumlarda mirasçı tarafından kiraya verilmesi hususunda neler tavsiye ederiz? Ne yapılabilir?
Şimdi bu ayrımı yaptıktan sonra el birliğiyle mülkiyet veya paylı mülkiyette bulunan bir gayrimenkulün bir mirasçı tarafından kiraya verilmesi durumunda neler olur, neler gelişir bunları konuşacak olursak.
El birliğiyle mülkiyet ilişkisinin devam ettiği hallerde eğer bir kiraya verme, gayrimenkul kiraya verme durumu söz konusu ise burada paydaşların onayı ve rızası gerekiyor. Dolayısıyla eğer paydaşlardan biri bu kira sözleşmesine onay vermiyorsa bir geçerliliği olmayacaktır.
Evet.
Dolayısıyla ne diyoruz bu? Her bir paydaşın onayına ve rızasına ihtiyaç vardır.
Yani önemli olan pay ve paydaş çoğunluğunun sağlanması değil.
Bu mülkiyet için.
Evet.
Ancak elbirliği mülkiyetinde paydaşların rızası, onayı gerekiyor kira sözleşmesinin geçerli olması için. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Onu da hani yeri gelmişken açıklayalım.
Aha.
Paylı mülkiyette
Rıza yoksa
payların ve paydaşların çoğunluğunun sağlanması gerekiyor. Oradaki V kelimesi de önem arz ediyor.
önemli.
Çünkü pay ve paydaş çoğunluğu sağlandığı takdirde kira sözleşmesi geçerli hale gelir.
Evet, hukuk incelik zaten. Virgülle dava kazanıyor. O zaman soruyu bir de şöyle devam ettirmekte fayda var. Sondan birkaç önceki sorumuz. Bu arada yayını izlerken beğenirseniz lütfen beğen butonuna, kanalımıza abone olmaya, altta hemen ekranın altında şu elimle gösterdiğim noktadaki yorumlar kısmına da başınızdan bununla ilgili geçen süreçler varsa da bulunmaya, yorum yaparak destek olmaya çalışabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Gayrimenkulün mirasçılardan bir tarafından diğerinden rızası olmaksızın verilirse hayırlı abi Almanya'daki abladan habersiz babacığından kalan malı kiraya verirse o zaman ne olacak durum?
Tabii ki burada da diğer mirasçıların haklarının korunması gerekiyor. Bunlar için de birkaç yol söz konusudur. Şimdi hakkı ihlal edilen mirasçı, ihlal eden mirasçıya karşı duruma göre istihkak davası, el atmanın önlenmesi davası, tebliğ davası veyahut da ecri misil tazminatı talebinde bulunabilirler.
Ecri misil çok adını duyduğu vatandaşın öyle de sanki sihirli büyülü bir kelimeymiş gibi okunan ama manası çok da bilinmeyen bir tutumda dava çeşidi ama çok yaygın. Ecri misil davasıyla başlayalım böyle küçük.
Şimdi şu şekilde tanımlayabiliriz ecri misil davasını. Bir paydaşın, yani bir mirasçının kira geliri elde etmesine rağmen diğer mirasçılara payları oranında ödeme yapmaması halinde veyahut da onun hakkını gözetmemesi halinde diğer mirasçıların işte koşulları oluştuğu takdirde payını gözetmeyen mirasçı aleyhine açabileceği bir dava türüdür. Bu davayı miras bırakanın ölüm tarihinden itibaren açabilir ve davada faiziyle beraber o hak kayıplarını talep edebilir.
Önemli. Ecri misil davası açılabilmesi için hep o kanunda ve dışarıdaki bilinen temel özellik iki şart deniyor. Bu şartları kısaca bahsedebilir miyiz?
Şimdi ecri misil davası teknik bir davadır. Belli başlı özellikleri var. Ancak şu iki şart önem arz ediyor. Burada <clears throat> Davalı mirasçının diğer davacı mirasçıların haklarını işgal etmiş olmalı, haksız olarak o gayrimenkule el atmış olmalı. İkinci şart ise kötü niyetli olmalıdır. Yani burada kötü niyet dediğimiz şey bile isteye diğer mirasçıların haklarını gözetmemesi durumudur. Ancak ben şu hususa da değinmek istiyorum. Eğer ki davalı mirasçı kendi payına karşılık gelen kısımlarda işlem yapıyorsa burada tabii ki ecri misil davası kabul edilmeyecektir.
Evet, bir de şunu belki de bilgilendirmekte fayda var. Yani paydaş kendi adına kullanıyorsa ne oluyor ya da en az ne kadarlık bir şeyi talep edebilir?
Şöyle bir uygulaması var. Yargıtay ecri misil davası ki en az kira gelir kadar talepte bulunabilirsiniz. Yani burada en alt bir sınır koymuş. En az kira geliri kadar haklarınızı talep edebilirsiniz. Ayrıca bundan başka farklı uğranılan zararlar varsa da bunlar da ecri misil davasıyla talep edilebilir.
Çok güzel. O zaman hem süremizin sonuna gelirken hem de son iki sorumuz önemli sorular. Hukukta olmazsa olmaz, bizim de staj eğitimlerinde çok bahsettiğimiz bir davada en önemli şey yetki kaybı, görevli yerde açmamak ve süresi içerisinde açmamak, hangi mahkemede açmamayı bilmemek diyoruz. Ecri misil davası açısından görevli, yetkili mahkeme ve mahkemede bu davanın şu zaman aşımı süresi nedir?
Evet, son olarak konuya da değinelim. Ecri misil davalarında görevli mahkeme asli hukuk mahkemeleridir. Yetkili mahkeme ise davacı veya davalının yerleşim yeri mahkemesi ya da taşınmazın bulunduğu yer mahkemesidir. Tabii ki süre de bu anlamda önem taşıyor. Ecri misil davalarının açılması 5 yıllık zaman aşımına tabidir. Bu sürede miras bırakın ölüm tarihinden itibaren hesap edilir. Bir diğer dipnot da davalar.
Evet, harca tabi mi? Ne kadar para gidecek, çok para gidilecek mi? Çünkü artık günümüzde dava, yargı ve harçları avukatlık ücretlerinden daha fazla konuşuluyor.
Evet.
Avukatlık ücreti konuşulmuyor, nasıl olsa bitince alsın diye bir metodoloji geliştirdiler. O doğru değil. Ama ve lakin bu davayı açarken nispi harçla mı açılıyor? Maktul 3-5 kuruş atarız mı? Yoksa nasıl bir dilekçeyle mi açılıyor, sözlü mü açılıyor? Hadi bunu da son olarak söyleyelim, kapatırız.
Evet, söyleyip toparlayacak olursak. Ecri misil davası da nispi harca tabi bir davadır. Diğer dava türlerinde olduğu gibi harcı masrafı yatırılarak dava usulüne uygun bir dilekçe ile mahkemelerde ikame edilebilir. Ben son olarak şunu da söyleyip toparlamak istiyorum. Ecri misil davaların dava tarihinin geriye yönelik olarak tazminatlar talep edilir. Davadan sonra gerçekleşmesi muhtemelen tazminatlar ise talep edilemez.
Şahsen ben çok istifade ettim. Bunu makalesinde yazmıştım. Ya daha yeni bir sıcak. Bu makalede çok yakında. Yani bu video yayına girdikten hemen bir iki gün sonra videonun altına linki koyacağım. Oradan hem hukuk fakültesi öğrencileri hem meslektaşlarım hem de vatandaşlar senin ilmini damıtarak yazdığın, ilmin zekatı olan bu makaleye ulaşabilecekler. Canbolat Hukuk kanalının yayınları bu şekilde devam edecek. Neredeyse 10 dakikada çok güzel uygulamaya ilişkin hukuk bilgileriyle bizim dilimizin döndüğü, ilmimizin yettiği konularda anlatmaya biz gayret edeceğiz. Bu hafta kıymetli meslektaşım ve çalışma arkadaşım Gözde Duygulu ile beraberdik. Geçen haftalarda da beraberdik. Nişanda takılanları, zinet takıları anlatmıştık. O da güzel bir videoydu. İleriki haftalarda gene beraber olacağız. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Cuma günleri de Özlem Canbolat'la yeni bir yayına başladık. Gene kanalımızda toplum ve hukuk şeklinde sosyolojik konuları işliyoruz. Bu haftaki konumuz nasipse Cuma günü kayınvalide ve kayınpederlerin evliliğe müdahalesi ve yargının buna nasıl baktığı konusu. Onu da bu videodan sonra bir link olarak koyacağız. İzleyebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki yayında, bir sonraki hafta ve günlerde hem makalelerde hem yayınlarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı alta yazarak bize destek olursanız, videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız müteşekkiriz. İlmin zekatını da biz bu hafta bu yayında kısmen de olsa paylaştığımıza inanıyoruz. Bir başka yayında daha güzel, daha hukukun geçerli olduğu günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.